Üç aylarda eyyam bir oruçları ya da nafile oruçlar tutabilmemiz için hiç kaza orucumuzun olmaması mı gerekiyor?
Ee, bir insanın nafile oruç tutabilmesi ya da nafile namaz kılabilmesi için üzerine kaza orucu ya da kaza namazı olmaması diye bir şart yoktur.
Evet.
Ee, bu mesele Hanefi mezhebi ile Şafii mezhebi arasındaki farklı olan konulardan bir tanesidir.
Hı hı.
Ee, belki karıştırılmasındaki sebep de bunlarla alakalıdır. Ee, bir insanın üzerinde kazası dahi olsa kaza muvassadır. Yani ömrünün sonuna kadar onu ifa edebilecek imkana kişi sahiptir. Yeter ki ölmeden onu ne yapsın? Yerine getirsin.
Evet.
He, onu yerine getirebilecek kadar bir imkana sahip olduğu halde yerine getirmeden ölecek olursa mesuldür.
Evet.
Ahirette bundan dolayı kendisine sual edilecektir. Ee, ancak yerine getirebilecek imkana sahip olmadan ölürse zaten mesul değildir.
Değil.
Ee, ama bu insan işte kendi sağlıklıdır, sıhhatlidir, e, kaza oruçları vardır e, ve görünüm olarak da bir hastalığa da sahip değil. Yani e, Allah bilir tabii ki eceller ne kadardır, ne kadar daha ömür olacaktır. Ama zahiri hal olarak baktığında ise e, sağlığında, sıhhatinde bir şey yok. Yani ben bu kaza oruçlarımı tutabilirim düşüncesindedir. Ve bazı önemli günlerde oruç tutmanın fazileti vardır. Ben bu faziletten mahrum olmayayım, bunları tutmak istiyorum derse de tutabilir.
Evet.
Hattı zatında o günlerin oruçlarının o faziletten mahrum olmama adına kaza niyetiyle tutsa da yine oradan mahrum olmayacaktır.
Hmm.
Yani Eyyamül Biz işte her ayın on üç, on dört, on beşinci günleridir. Yani sen kazanı tutarken o günlere denk gelerek yine kaza insan tutacak olursa niyeti de o günlerin faziletinden istifade edebilmekse yine bu insan bundan mahrum olmayacaktır.
Hmm.
Çünkü neticede hem de o fazileti elde edecek.
Kazasını yerine getirecek, o günlerin faziletini de almış olacak.
Çünkü ene inde zanni abdi diyor Mevla Teala Hazretleri.
Evet.
Ben kulumun zannı üzerineyim. Biz Mevla Teala Hazretlerini ziyadesiyle bahşeden, ziyadesiyle veren olarak e, biliyoruz, düşünüyoruz. O şekilde olduğuna inanıyoruz.
Evet.
E, kanaat getiriyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan o şekilde olduğunu öğrenmişiz. Dolayısıyla e, kişi hem kazasını tutsun hem de o günlerin o faziletinden mahrum olmasın. Ama yok ben yine nafile tutmak istiyorum derse fıkhen buna bir mani durum var mı? Elbette yoktur. Nafile olarak da tutsa da oruçları sahih olacaktır.
Evet hocam.